Arkadaşlarım merhabalar, selamun aleyküm, aleyküm selam. <laughs> Arkadaşlar, ben size anlatamıyorum herhalde. <laughs> Bir ülkede sefa süren de olacak, cefa çeken de de çok olacak. Sefa sürenler de çok olacak, cefa çekenler çok olacak, sayısını bilemem. Ama diyorum ya, bir ülkede her telden kesim <laughs> olacak durumuna göre insanların. Yani yadırgayamazsın, yargılayamazsın. Yani yadırgayamazsın, ya, yargılayamazsın da oluyor yani. Şimdi bak, Amerika dediğimiz ülke e, komünist bir ülke değil. Onu biliyorsunuz. Komünist ülkelerin para birimleri Çardak Rusya yıkıldı. Sonracığıma ha, Çardak Rusya yıkıldı. Şey yıkıldı mesela. Şey komünizmin o ülkelerin mesela onda da diyor adam tek bir kişi işte geçiyor üzerine. Oradan başkan zengin oluyor. Ya sen zengin olmasını mı kafaya takıyorsun, ülkenin gelişmişliğini mi kafaya takıyorsun? Şahsın zenginliği seni ilgilendirir mi? Şahsın senin zenginliği seni ilgilendirmiyorsa Küba mantığı mantıklı olabilir ama kalkıp da e, Küba'nın uluslararası para birimlerinde değeri var mı? Ben pek görmedim. Yok yani. Dünyanın en gelişmiş ülkesi Amerika. Amerika. Ya bak ben diyorum Küba'ya geçelim o zaman. Yok Küba'ya geçmem diyor. Çünkü kimse gayrimenkulü vermem diyor. Yani. Sana işin özü kıskançlığı yok etmek, gidermek yani. Millet kıskana kıskana artık kafayı yedi. Yani bu da yanlış bir mevzuya denk düşüyor. Bak ben ne diyorum? Bir ülkede sefa çeken de olacak, vefa, vefa cefasını çek sürenler de olacak. Çekenler de olacak. Ülke yani öyle bir şey değil yani hani kalkıp da e, her şey herkes aynı yaşantıyı yaşayacak. Kimse toz pembe yaşamayacak. Kimse herkes normal şey olacak. Herkes toz pembe yaşamayacak. Bir kimse toz pembe yaşamayacak. E, herkes sef- sefalet sürecek ya da herkes başı çekecek falan olmaz yani bu. Olmaz. Bak bu bizim mesela ben sefa sürüyorum şu an. Benim sürdüğüm sefada oyun oynuyorum, dizi izliyorum, film izliyorum, gez, bazen geziyorum, tozuyorum. Benden daha fazla sefa süren de var. Bu sefa sürmek nedir? Oradaki mekanlara, oradaki ticarethanelere, oradaki piyasadaki ürünlere, elemanları kazandırmak demek. Siz onları kazandıracaksınız ki alttan gelen firmalar da büyüyecek, gelecek. Yani e, bunu daha temel inersek ya hayat böyle bir şey yani hani. Kimisi fark eder, kimisi fark etmez. Kimisi gözünü açar, kimisi açmaz. Kimisi aile baskısından dolayı öyle yapar, kimisi yapmaz. Yani şimdi bak sen ilk önce kendine bakacaksın. Başkasına kıskanıp da çemkirmeyeceksin. O senin ailenden değil. Bir kere onu sil- onu sileceksin öyle kafandan. Yani onu mesafeni koruyacaksın. Her şeyde mesafenizi korumanız lazım. Akraban değil, ailen değil. Sen onu, ben onu akrabam ilan ettim. Öyle bir şey mi var? Birinin üzerine vekalet vermediğin sürece onun hakkında konuşamazsın bile. Avukatın neyse bir şey değilse konuşamazsın bile.
<clears throat> Ama öyle mi oluyor? Öyle olmuyor yani ülkede yani her şekilde terbiyesizliğin boyu diz boyu. Öyle yani. Amerika dediğimiz ülkede doları en gelişmiş para birimi dünyada dolar ve bu neden oluyor? Emperyalist bir ülkeden olmasından dolayı oluyor Amerika. Bakın ben sizden şu an bu- bunları açıklayacağım ama baş, geçerdim oyun başta. Sabah da akşama kadar oyun ke oyun ke diye oynardım. Ama bak bazı bilinçlerimiz var bizim. Bilinçli hallerimiz var. Ya yok yani ne bileyim sizin zorunuzda da yapıyor olabilirim. Ama normalde bu ülkede yaşadığımız için e, öyle. Öyle yani. Her şeyi gıç üstünde anlayan bir zihniyet var. Ne yapacaksın yani öyle. Sonra kaç dakika olmuş? Dört. Bak. Ben her zaman için şunu söylerim. Çekemiyorsan anten takacaksın. Anten, anten. Tamam mı? Konuşmayacaksın yani. Konuşmayacaksın. <laughs> Çattık ki. Onu baban kazanmış baba parası. Ya kendine göre yorumlama demiyorum. Başkasını boş ver. Başkası siktir et ya. Sen sen başkasısın amına koyayım. Sen başkasısın. Senin ulaşamadığın ciğere mındar deme yani bir zahmet. Ve başkasının konuları mevzularına da karışma. Kendi konuna mevzuna karış. Siktir git amına koyayım. Allah Allah şuna bak ya. Ben diyorum çalışmak üretmek kötü bir şey değil ama e, ya kö- tüketici olmazsan da üreticiler para kazanamaz ülkede. Öyle düşüneceksin yani. Her türlü sektöre, ben stand-upçısım, stand-upçı da olabilirim. YouTube'da YouTuber'sam YouTuber da olmam lazım olabilir ki YouTube sitesi de bunlardan vergi alıyor devlet, bir sürü şey yapıyor, bir sürü bunun üstünde bölümler okuyanlar var, ticarete döndürenler var. Mesela ben bir şeyin fanıysam, bir dizinin, bir filmin, bir oyunun fanıysam o, o filmin fanıyla ilgili işte bilmem ne Game of Thrones fanları diye bir site kuruyor adam. Onun arkasında da ekmek yiyen bir sürü çalışan var. Bir sürü bölüm okuyan var ki her şey birbiriyle döngü halindedir yani. Öyle düşüneceksiniz olayı. Yani bir yeri kapatıp bir yere sonuna kadar açmaya çalışamazsın yani. Ülke dediğim bir şey böyle olmaz. Bu birçok şeyi etkiler. Doları da euroyu da daha fazla yükseltir. Bu Türkiye'de değerini, T L'nin değerini daha çok düşürür. Öyle düşüneceksiniz olayı. Ya siz yani bir şey biliyorum diyorsunuz da hiçbir şey bilmiyorsunuz kardeşim yani. Böyle bir insansınız ya. Bak gece gece saat altı yedi arası hala beni konuşturuyorsunuz burada. Kardeşim benim de işim gücüm var. Bugün dersim var. Hem benim derslerimden bölümden size ne? Bir sizi defolun gidin. Hadi hoşça kalın.